Peygamberimizin hayatı yirmi altıncı bölüm. Veda Haccından Üsame ordusu ve Peygamberimizin hastalanmasına kadar. Veda Haccı. Hicretin onuncu senesi Zilkade ayı, miladi altı yüz otuz iki Mart. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin onuncu yılının Zilkade ayında hacca hazırlandı. Medine'deki Müslümanlara da hac etmek üzere hazırlanmalarını emir buyurdu. Ayrıca Medine dışındaki Müslümanlara da bu niyetle hazırlanıp Medine'de toplanmaları için haber gönderdi. Bu haber üzerine hac etmek arzusunda olan binlerce Müslüman Medine'ye akın etmeye başladı. Çok geçmeden Medine iman ve İslam'ın nuruyla aydınlanmış insanlarla dolup taştı. Gelenlere Medine etrafında çadırlar kuruldu. Müslümanlar eşsiz bir bayram sevinci yaşarken Peygamberimiz tebliğ ettiği mübarek davanın muazzam neticesini görmenin huzur ve saadeti içinde Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükrediyordu. Medine'den ayrılış. Zilkade ayının çıkmasına beş gün vardı. Günlerden cumartesiydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de yerine Ebu Dücane Es-Saidi'yi vekil tayin etti. Hane-i saadetinde yıkandı, güzel kokular süründü, yeni elbiseler giydi. Öğleye doğru hane-i saadetinden çıkıp Mescid-i Şerif'e gitti. Öğle namazını kıldırdı. Efendimizin etrafını nurani halkalar halinde sarmış olan yüz bini aşkın Müslümanla birlikte Medine'den hareket ederek Zulhuleyfe mevkiine vardı ve geceyi burada geçirdi. Ertesi günü öğle namazını burada eda ederek ihrama girdi ve her bir insanlık aleminin birer yıldızı olan ashabıyla birlikte Mekke-i Mükerreme'nin yolunu tuttu. Peygamberimizin beraberinde Ezvac-ı Tahirat ve hayattaki tek evladı Hazreti Fatıma da vardı. Peygamberimiz devesi Kasvan'ın üzerindeydi. On binlerce sahabe o manevi güneşin etrafında yörüngelerini kaybetmeyen gezegenleri andırıyordu. Dillerde sadece telbiye vardı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Sanki yeryüzü bir ağız olmuş, aynı telbiyeyi yüz binler dil ile tekrarlıyordu. Peygamberimiz ve ashabın sevinç ve heyecanla adeta yer ve gök iştirak ediyordu. Mekke'ye giriş. Zilhicce ayının dördünde pazar günü sabahın erken saatleriydi. Peygamberimiz etraftan gelenlerin de katılmasıyla yüz bini aşkın hacıyla Mekke'ye üst kısmından Seniyetül Keda mevkiinden girdi. Kabe-i Muazzama'yı görünce Ya Rabbi bu muazzam mabedin azamet, şeref, keramet ve mehabetini artır diye dua etti. Bundan sonra Peygamberimiz Beytullah'a vardı, Hacerül Esved'i istilam etti, yani selamladı ve o köşeden Kabe-i Muazzama'yı tavafa başladı. Tavafın ilk üç devresinde adımlarını kısaltıp omuzlarını silkelemek suretiyle hızlı ve çalımlı bir şekilde yürüdü. Kalan dört devresini ise Ağır ağır yürüyerek tavafını tamamladı. Kabe'nin etrafını yedi defa dolaşarak tavafı tamamladıktan sonra makam-ı İbrahim'e vardı. Orada iki rekat namaz kıldı. Sonra tekrar dönüp Hacerül Esved'i istilam etti. Bu esnada Hazreti Ömer'e: Ey Ömer! Sen güçlü kuvvetlisin. Hacerül Esved'e yetişmek için başkasına omuz vurma. İnsanları, güçsüzleri rahatsız etme. Eğer tenha bulursan onu istilam et. Yok, tenha bulamazsan uzaktan el sürüp öpme işareti yap ve kelime-i tevhid oku, tekbir getir buyurdu. Peygamberimizin sahi edişi. Peygamberimiz bundan sonra Safa tepesine çıktı. Orada Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükrünü takdim etti. Buradan inerek Safa ve Merve arasında yedi kere sahi etti. Mina'ya gidiş. Mekke'de pazar, pazartesi, salı ve çarşamba günleri kalan Peygamberimiz perşembe günü Mina'ya gitti. Öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarını orada cemaatle eda etti. Geceyi orada geçirdi. Zilhicce'nin dokuzu Cuma günü sabah namazını eda ettikten sonra Mina'dan Arafat'a doğru hareket etti. Ashab-ı kiramın getirdiği telbiye ve tekbirlerle adeta yer gök inliyordu. Arafat'ta Allah'a hamd ve senadan sonra hususi olarak o sırada hazır bulunan yüz bini aşkın sahabeye, umumi olarak da bütün Müslümanlara, bütün insanlığa değişmez, eskimez ölçüler ihtiva eden şu hutbesini irat buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle burada bir daha buluşamayacağım. İnsanlar, bu günleriniz nasıl mukaddes bir gün ise, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu şehriniz Mekke nasıl mübarek bir şehir ise, canlarınız, mallarınız, namuslarınız da öyle mukaddestir. Her türlü tecavüzden korunmuştur. Ashabım, muhakkak Rabbinize kavuşacaksınız. O da sizi yaptıklarınızdan dolayı sorguya çekecektir. Sakın benden sonra eski sapıklıklara dönmeyiniz ve birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada bulunanlar bulunmayanlara ulaştırsın. Olabilir ki burada bulunan kimse bunları daha iyi anlayan birisine ulaştırmış olur. Ashabım, kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine versin. Biliniz ki faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Allah böyle hükmetmiştir. İlk kaldırdığım faiz de Abdülmuttalib'in oğlu amcam Abbas'ın faizidir. Lakin ana paranız size aittir. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Ashabım, dikkat ediniz. Cahiliyeden kalma bütün adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu İyas bin Rebiya'nın kan davasıdır. Ey insanlar! Muhakkak ki şeytan şu toprağınızda kendisine tapılmaktan tamamen ümidini kesmiştir. Fakat siz bunun dışında ufak tefek işlerinizde ona uyarsanız bu da onu memnun edecektir. Dininizi korumak için bunlardan da sakınınız.
Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve onların namusunu kendinize Allah'ın emriyle helal kıldınız. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, kadınların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Sizin kadınlar üzerinizdeki hakkınız, yatağınızı hiç kimseye çiğnetmemeleri, hoşlanmadığınız kimseleri izniniz olmadıkça evlerinize almamalarıdır. Eğer gelmesine müsaade etmediğiniz bir kimseyi evinize alırsa Allah size onları yataklarınızda yalnız bırakmanıza ve daha olmazsa hafifçe dövüp sakındırmanıza izin vermiştir. Kadınların da sizin üzerinizdeki hakları meşru örf ve adete göre yiyecek ve giyeceklerini temin etmenizdir. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmayacaksınız. Bu emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberinin sünnetidir. Müminler! Sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz. Müslüman Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştirler. Bir Müslümana kardeşinin kanı da malı da helal olmaz. Fakat malını gönül hoşluğu ile vermişse o başkadır. Ey insanlar! Cenab-ı Hak her hak sahibine hakkını vermiştir. Her insanın mirastan hissesini ayırmıştır. Mirasçıya vasiyet etmeye lüzum yoktur. Çocuk kimin döşeğinde doğmuşsa ona aittir. Zina eden kimse için mahrumiyet vardır. Babasından başkasına ait soy iddia edene, efendisinden başkasına intisaba kalkan köle Allah'ın meleklerinin ve bütün insanların lanetine uğrasın. Cenab-ı Hak bu gibi insanların ne tövbelerini ne de adalet ve şehadetlerini kabul eder. Ey insanlar! Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerine bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvada, Allah'tan korkmaktadır. Allah yanında en kıymetli olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Azası kesik siyahi bir köle başınıza amir olarak tayin edilse, sizi Allah'ın kitabı ile idare ederse onu dinleyiniz ve itaat ediniz. Suçlu kendi suçundan başkası ile suçlanamaz. Baba oğlunun suçu üzerine, oğlu da babasının suçu üzerine suçlanamaz. Dikkat ediniz. Şu dört şeyi kesinlikle yapmayacaksınız. bir. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksınız. iki. Allah'ın haram ve dokunulmaz kıldığı canı haksız yere öldürmeyeceksiniz. üç. Zina etmeyeceksiniz. dört. Hırsızlık yapmayacaksınız. İnsanlar la ilahe illallah deyinceye kadar onlarla cihad etmek üzere emrolundum. Onlar bunu söyledikleri zaman kanlarını ve mallarını korumuş olurlar. Hesapları ise Allah'a aittir. İnsanlar, yarın beni sizden soracaklar. Ne diyeceksiniz? Sahabe-i kiram hep birden şöyle dediler. Allah'ın elçiliğini ifa ettiniz, vazifenizi hakkıyla yerine getirdiniz. Bize vasiyet ve nasihatte bulundunuz.
diye şehadet ederiz. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehadet parmağını kaldırdı. Sonra da cemaatin üzerine çevirip indirdi ve şöyle buyurdu. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Öğle ve ikindi namazlarının beraber kılınışı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa en yüksek ve kutsi bir ders olan veda hutbesini sona erdirdiği sırada Hazreti Bilal Habeşi öğle ezanını okumaya başladı. Resul-i Ekrem Efendimiz ve ashab-ı kiram huşu içinde susup ezanı dinlediler. Ezan bitince Hazreti Bilal kâmet getirdi. Fahri Kainat Efendimiz cemaate imam olup önce öğle namazını kıldırdı. Sonra yine kâmet getirilerek ikindi namazını kıldırdı. Böylece Efendimiz bir ezan iki kâmetle iki vaktin namazını birleştirdi. İlk işaret. İkindiden sonraydı, vakit akşama yakındı. Resul-i Ekrem Efendimiz devesi Kasvan'ın üzerindeydi. Bu sırada şu ayeti kerime nazil oldu. Maide suresinin üçüncü ayeti. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim, üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okuyunca ashab-ı kiram son derece sevindiler. Sadece biri ağlıyordu. Hazreti Ebu Bekir. Sahabeler buna bir mana veremediler. Niçin ağladığını sorduklarında bu ayet Resulullah'ın vefatının yakın olduğuna delalet ediyor. Onun için ağlıyorum cevabını aldılar. Hazreti Ebu Bekir'in söylediği ve anladığı sır doğru idi. Bu ayet Fahir Kainat Efendimizin dünyadan göç etme zamanının yaklaşmış olduğuna ilk işaret idi. Çünkü teklif ve tebliğ edilmesi gereken şeyler bittiğine göre teklif ve tebliğ edenin vazifesi de son bulacak demekti. Aynı sırrı Hazreti Ömer'in de anladığını kaynaklar nakleder. Arafat'tan Müzdelife'ye. Cuma günü güneş battıktan sonra Fahir Kainat Efendimiz devesi Kasvan'ın üzerinde ve terkisinde Üsame bin Zeyd ile birlikte Arafat'tan Müzdelife'ye geldi. Bu sırada akşam namazı vakti çıkmış, yatsı namazı vakti girmişti. Peygamberimiz bir ezan iki kametle önce akşam, arkasından da yatsı namazını kıldırdı. Peygamber Efendimiz Cuma'yı cumartesiye bağlayan geceyi Müzdelife'de geçirdi. Cumartesi günü sabah namazını orada eda ettikten sonra Meş'ar-ı Haram'a geldi. Peygamberimiz ashabına Cemre'de atılacak ufak taşları toplayınız diye emretti ve taşların nasıl atılacağını gösterdi. Sonra Akabe cemresine birer birer yedi ufak taş attı. Her taş atışında Allahu Ekber diyerek tekbir getiriyordu. Bu arada ashab-ı kiram da aynı şekilde cemre taşlarını atıyorlardı. Peygamberimiz Akabe cemresinde yedi taşı attıktan sonra Mina'ya döndü. Kurbanlar kesiliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan kurban kesme yerine gitti. Ömür saadetlerinin her bir senesi için bir kurban olmak üzere altmış üç kurbanı bizzat mübarek elleriyle kesti. Saçlarını tıraş ettirdi. Kesilen saçlarını hatıra olsun diye sahabelerine birer ikişer dağıttı. Bu da ashabından ayrılığının yaklaştığına işaretti. Ayrıca ey insanlar! Haccın usul ve erkanını benden öğrendiniz. Bilmem ama belki bundan sonra benimle görüşemezsiniz buyurarak da bu işareti kuvvetlendirdi. Peygamberimizin saçının ön kısmı tıraş edildiği sırada Hazreti Halid bin Velid, Ya Resulallah, alnın üzerindeki saçlarınızdan bana verir misiniz dedi. Peygamber Efendimiz onun bu isteğini kabul etti ve kendisine saçının ön kısmından birkaç tel verip hayatında devamlı muzaffer olması için dua etti. Hazreti Halid mübarek saçları alıp gözüne sürdü. Sonra da külahının önüne yerleştirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o saç ve duasının bereketi hürmetine Hazreti Halid girdiği her harpten başarılı çıkmıştır. Nitekim kendisi de ben onu hangi tarafa yönelttimse orası fetholundu demiştir. Peygamberimizin ifaza tavafı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı'nın birinci günü öğle vaktinden önce ifaza, ziyaret tavafını yapmak üzere Kabe-i Muazzama'ya gitti. Müslümanlara da gitmelerini emir buyurdu. Tavafını yaptıktan sonra öğle namazını kıldı, Zemzem kuyusundan su içti. Peygamberimiz aleyhisselam o gün akşama doğru Mina'ya döndü. Orada Peygamberimiz Kurban Bayramı'nın ikinci ve üçüncü günü güneş batıya doğru eğrildiği zaman yaya olarak Mina Mescidinden sonraki ilk cemresinin yanına vardı. Oraya birer birer yedi tane çakıl taşı attı. Her birini atarken Allahu Ekber diyerek tekbir getiriyordu. Bundan sonra ikinci cemre, ondan sonra da Cemre-i Akabe denilen üçüncü cemrenin yanına vardı. Her birisine birer birer yedi taş attı. Her birini atarken Allahu Ekber diyerek tekbir getiriyordu. Zilhicce'nin on üçü Salı günü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mina'dan Muhassab denilen taşlık yere gitti. Orada çadırı kurulmuştu. Bu sırada ashab-ı kirama hitaben şöyle buyurdu. Allah sözümü güzelce ezberleyip sonra da onu duymayanlara ulaştıran kimselerin yüzünü nurlandırıp neşelendirsin. Olabilir ki anlayan kendisinden daha iyi anlayana onu ulaştırır. İyi biliniz ki üç şey mümin ve Müslümanların kalplerine kin ve kıskançlık sokmaz. Bir. Allah'ın rızasını gözeterek ihlas ile amel. İki. Müslüman olan amirlere nasihat ve itaatte bulunmak. Üç. Müslüman cemaate itikaf ve salih amelde tabi olmak. Veda tavafı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazından önce Beytullah'a tavaf için gidileceğini ashab-ı kirama ilan etti. Daha sonra Kabe-i Muazzama'ya gidip veda tavafını yaptı. Zilhicce'nin on dördü Çarşamba günü Resul-i Kibriya Efendimiz ve ashab-ı kiram veda tavafından sonra Mekke-i Mükerreme'de Medine-i Münevvere'ye doğru yola çıktılar. Gadir Hum Vadisi'nde konakladılar. Peygamberimiz orada öğle namazını kıldırdı. Namaz bitince ashabına, ey insanlar! Biliniz ki ben de bir insanım. Çok sürmez Yüce Rabbimin elçisi gelecek. Beni ebedi aleme çağıracak. Ben de onun davetine icabet edeceğim. Yakında size veda edeceğim dedikten sonra sözlerine şöyle devam etti. Eğer sadakatle sarılırsanız sizi doğru yolda muhafaza edecek iki şey bırakıyorum. Onların birincisi Allah'ın kitabı Kur'an'dır ki içinde hidayet ve nur vardır. Ona sımsıkı sarılınız. İkincisi de ehli beytimdir. Bu sözlerinden sonra Hazreti Ali'nin elinden tuttu. Ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır buyurdu ve arkasından Allah'ım ona dost olana dost, düşman olana düşman ol diye niyazda bulundu.
Gelecekte Hazreti Ali radıyallahu anh elim hadiselere, iç dış fitnelere maruz kalacağı bildirilmiş. Hazreti Ali'yi üzüntüden ve ümmetini onun hakkında suizandan kurtarmak için onu teselli ve ümmeti irşad etmiştir. Peygamberimizin yakında ebedi aleme göç edeceğini haber veren yukarıdaki sözleri ashab-ı kiramı hüzne boğdu. Uğrunda canlarını feda ettikleri, öz nefislerinden daha çok sevdikleri kainatın efendisi aralarından gidecekti. Şimdiden adeta kendilerini bir yetim kabul edip gözyaşı döküyorlardı. Mevla kelimesinin anlamı nedir? Dost, malik, sahip, efendi, yardımcı, koruyucu, bir işi idare edip yürüten, ihsan eden ve iyilik yapan, kendisine iyilik yapılan köle, köle azat eden, azat edilmiş köle, müttefik ve antlaşmalı komşu, misafir, akraba, oğul, amca, amcaoğlu, kız kardeşin oğlu, damat, enişte, veli, tabi, zahid, yaraşan, yakışan ve layık olan kimse gibi sözlük anlamlarını taşıyan bir terimdir. Mevla kelimesi veleye fiillerinden türetilmiş bir isimdir. Çoğulu mevalidir. Medine'ye dönüş. Medine görününce Peygamber Efendimiz üç defa tekbir getirdi. Sonra adetleri olan duayı yaptı. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Mülk O'nundur, bütün hamd de O'na mahsustur. O her şeye kadirdir. Rabbimize yönelici, günahlarımızdan tövbe edici, Rabbimize kulluk, secde ve hamd edici olarak dönüyoruz. Medine'ye girince Peygamberimiz doğruca Mescid-i Şerif'e vardı. Orada iki rekat namaz eda ettikten sonra hane-i saadetine döndü. Peygamberlik iddiasında bulunan Esved el-Ansi'nin öldürülmesi. Esved el-Ansi Necran'a yakın Kehubban'da doğdu. Asıl adı Abhele veya Ayhele'dir. Siyah tenli olduğu için Esved lakabıyla anılır. Kahtanilerden Mezhic'in bir kolu olan Ans'a mensuptur. Cahiliye devri kahinlerinin adetine uyarak yüzüne peçe taktığı veya sık sık sarhoş olduğu için Zulhımar lakabıyla da tanınır. Ayrıca ona peygamberlik iddiası sebebiyle kezzap sıfatı da verilmiştir. Müseylime kendisine Rahmanul Yemame dediği gibi Esved de Rahmanul Yemen sıfatını uygun bulmuştu. Veda Haccı dönüşünde Resulullah'ın hastalandığını haber alınca özellikle mensubu bulunduğu Yemen'deki Ans ve Mezhiç kabilelerinin desteğini sağlayarak peygamberlik iddiası ile ortaya çıktı. Esasen bazı mensupları Medine'ye gelerek Müslüman oldularsa da Beni Ans arasında İslamiyet güçlü bir şekilde yayılmış değildi. Necran yöresinden topladığı altı yüz yedi yüz atlıdan oluşan kuvvetleriyle Sana üzerine yürüyen Esved kendisine karşı koyan Şehr bin Bazan'ı öldürerek bölgeye hakim oldu. Şehrin babası olan Sasanilerin Sana valisi Bazan İslamiyet'i benimseyince Peygamberimiz tarafından görevden alınmamış, mensubu olduğu Ebna'da onu takip ederek İslam'a girmişti.
Bazan'ın ölümünden sonra Yemen çeşitli idari bölgelere ayrıldığından Şehr bin Bazan bu bölgelerden birinde yöneticilik yapmaktaydı. Esved yöreyi Ebna'nın nüfuzundan kurtarma gibi bir hedef göstererek yabancı düşmanlığını körüklemek suretiyle diğer yerli halkı da kendi etrafında toplamaya çalıştı ancak İslam devletinin bölgedeki valileriyle yaptığı yazışmalarda topladıkları vergileri bırakarak topraklarını terk etmelerini istediğine dair rivayetlerden davasının Arap milliyetçiliği boyutlarına ulaşmadığı anlaşılmaktadır. Bölgedeki birçok Arap kabilesinin de kendisini desteklememiş olması bu görüşü kuvvetlendirmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebna arasından seçtiği valilerden Firuz ed-Deylemi ve Dazeveh el-Farisi gibi şahısları kendisine itaat şartıyla görevleri başına bırakması bu yabancı unsurları bölgeden çıkarmak yerine en azından kısa vadede hakimiyet altına almayı hedeflediğini düşündürmektedir. Aslında ilk silahlı kuvvetlerinin kumandanlarından Kays bin Mekşuh mensubu bulunduğu Murat kabilesinin reisliğini, Amr bin Madi Kerib ise bölgenin idaresini kaptıkları İslam valisi Ferve bin Müseyki çekemedikleri için taraf değiştirerek Esved'e katılmışlardı. Bu da Esved'in kabile içi, kabileler arası çekişmeleri ve bölgedeki Arap Ebna nüfus çatışmasını kullandığını göstermektedir. Bu dengelerin her an aleyhine dönebileceğini bildiği için de hareketine din davası süsü vermeye çalışmıştır. Bu arada bazı Müslümanlara işkence etmeye başlamıştır. Esved el-Ansi, peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktıktan yirmi beş gün sonra Sana'ya birkaç ay içinde de Yemen'in hemen hemen tamamına hakim oldu. Resulullah onu İslamiyet'e davet etmek için Hazreti Cerir bin Abdullah el-Beceli'yi gönderdi fakat olumsuz cevap aldı. Peygamberimizin bu bölgedeki valilerin çoğu ya onun hakimiyeti dışında kalan yerlere veya Medine'ye çekildi. Peygamberimiz bölgedeki valilerine ve eşrafa Esved el-Ansi'nin her ne suretle olursa olsun ortadan kaldırılmasına dair emirlerini ihtiva eden mektuplar yollamıştı. Esasen valiler yerli ahali ile münasebet kurarak onları Esved'e karşı işbirliğine davet ediyordu. Nihayet bölge ileri gelenlerinden Kays bin Mekşuh, Firuz, Cüşeyş ve Dazevey kendi safında göründükleri Esved'e suikast tertip etme konusunda anlaştılar. Kocasını öldürüp kendisini zorla nikahladığı için Esved'den nefret eden Şehr bin Bazan'ın hanımı Azad'ın da yardımıyla bir gece yarısı girdikleri evinde Esved'i öldürdüler. Durumu öğrenince kaçmak isteyen Esved taraftarlarıyla Müslümanlar arasında silahlı mücadele olduysa da sonunda güvenlik yeniden sağlandı ve İslam valileri eski görevlerine döndüler. Esved'in Peygamberimizin vefatından beş gün önce üç Haziran altı yüz otuz iki tarihinde öldürüldüğü kaydedilmektedir. Bir rivayete göre ise Resulullah'ın vefatından bir gün önce Esved'in Firuz tarafından öldürüldüğünü haber vermiş ancak resmi bilgi Medine'ye Hazreti Ebubekir devrinde ulaşmıştır. Cahiliye devri Arapları arasındaki muteber mesleklerden kahinliği benimseyen Esved el-Ansi, heybetli görünüşü ve tesirli hitabetinin de yardımıyla insanları adeta büyülerdi. Hayvanlar üzerinde uyguladığı hipnotizma gücüyle onun tesir sahasını genişletmiştir. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet gibi semavi dinlerin yerleştiği Yemen'de putperestliğe davet etmek yerine görünmeyen bir ilah adına ortaya çıktığını iddia etmesi Esved'in gerçekten kurnaz bir kişi olduğunu göstermektedir. Kendisine melekler aracılığıyla vahiy geldiğini ileri sürmüş, büyücülük ve hipnotizma eseri olarak yaptığı şeyleri de bu iddiasını ispat için kullanmıştır ancak ortaya bir din ve şeriat koymamıştır.